Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bugün sizlerle inşallah Yasin suresinin 3. sayfasının son bölümünde, yani 37. ayetten sonra nasıl tecvidde okuruz, tecvid kuralları nelerdir, tecvid tahlili nedir onu göreceğiz inşallah. Hemen başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ne yaptık? A'yı uzattık. Meti tabi. Ve diyoruz bakın. V demiyoruz. Ve yetülle tenvinden sonra lam gelmiş. Nasıl okuyacağız? E ve ayetülle tülle lehum, yani hangi tecvid var? İdgam bila gunne var. Okumamız gereken ve ayetul lehumul leyl. Hangi tecvid kuralı var burada peki? Leyl derken meddi lin. Leyl. Burada ne yapıyoruz? Bakın ley, y'de biraz üzerinde duruyoruz. Leyl. Ve ayetul ve ayetul lehumul leyl. Neslehu, neslehu, hu'yu uzatmaya gerek yok. Neslehu min, minhu derken ne var? İsrar var. Sakin nundan sonra e gelmiş. İsrar harfi gelmiş. O yüzden ayırıyoruz birbirinden. Minhu, minhu, minhunne derken burada ne var? Minhunne. Buradaki neyde ne var? İdgam ise malgunne var. Minhunne, minhunne, ha, hünne. Bakın. Hünne. Neslehu minhunne ha. Uzattık ha'yı. Ha, ra. Ra'yı kalın olarak okuyoruz. Fe'ize, fe'ize. Pelteki R'yi uzattık. Hummu. Hum'dan sonra ne gelmiş bakın. Mim'den sonra mim gelmiş. O zaman ne olur? İdgam misleyn maal gunne olmuş. Fe'ize hum hummu. Yani sanki şedde varmış gibi okuyoruz. Fe'ize hum muzlimun. Meddi arası. Ve ayetun lehumul leyl. Neslehu minhun nehara feizâ hum muzlimun.
Veşşemsu tec ne var? Kalkale. Tecri uzattık. Ri'yi de ince okuyoruz. Tecri veşşemsu tec veşşemsu tecri limüstekarrillaha limüstekarrillaha. Ne var burada? Tenvinden sonra lam gelmiş. Yani idgam bila gunne. Garril, bakın rille, garrin lehe demiyorum. Limüstekarrillehe, bakın şedde yaptık burada. Limüstekarrilleha veşşemsu tecri limüstekarrilleha zâlike. Evet tabi. Zâlike tag yani kalkale. Tag di uzattık. Ru'yu kalın okuduk. Takdirul azi uzattık. Keskin z. Azizil alim. Meddi arız. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا ذَٰلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. وَالْقَمَرَ Ra'yı uzat, kalın okuduk. وَالْقَمَرَ gaddar gaddar yine kalın. Gaddarna na'yı bir elif uzattık. Gaddarnahu Hu'yu uzatmaya gerek var mı? Hiç gerek yok. Niçin? Kendinden önceki harf elif. Harekesi var mı? Yok. O halde hu'yu uzatmıyoruz. Gaddarnahu mena na'yı uzattık. Mena zile hatta yine bir elif uzattık. Hatta ade ade a'yı da uzattık burada. Fethi tabi var. Ade ka kel kel ur ur cu nil kadim. Cu'yu ne yaptık? Uzattık bakın. Kel ur ra'yı kalın okuduk. Kel ur cunil kadim.
وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ. Meddi arız. Leşşemsü. La'yı uzatmadık bakın. Elif lam gelmiş. Elif lam da okunmadı. Şeddeli bir harf gelmiş çünkü. Leşşemsü yembe. Bakın ne var burada şimdi? Nundan sonra B gelmiş. Yani iklap dediğimiz bir tecvid kuralı var. Yem, bakın mime dönüştü nun. Yembe, yem, yembegi, yembegi, yenbagi değil yani. Yembagi, yem oldu. Leşşemsü yembagi, g'yi de uzattık bir elif. Leha, leha'ya ne yaptık bakın. Uzatıyoruz dört elif. Niçin? Çünkü harfi metten elif, sebbi metten hemze farklı kelimelerde gelmişler. Yan yana gelmişler ama farklı kelimelerde bunlar. Meddi munfasıl dediğimiz bir tecvid kuralımız var. O halde dört elif miktarı uzatıyoruz. Leha en, en ne var burada? İhfa. Yani kendinden sonra sakin nundan sonra ne gelmiş? İhfa harfinden birisi gelmiş. O yüzden ihfa yapmamız lazım. En tödü, tödü ne var? Tödü. Kalkale. Tödü, ri, ri ince okuyalım. Tödü, ri, kel, kel, kamera, kamera, ra'yı kalın. Velel leylü. Peki bir soru. Bu sorunun cevabını yoruma yazmanızı istiyorum. Eğer burada dursa idik, velel leyl diye durmamız gerekirdi. Peki bu tecvid kuralı o zaman ne olur idi? Şu anda okuyoruz. Düz okuyuşta herhangi bir burada tecvid yok değil de ama dursaydık ne olurdu? Yorum kısmına cevaplarınızı bekliyorum. En tudrikel kamera velel leylu sabiqun nehar. Burada ne var? İdgam misleyn maal gunne var. Sabiqun sabiqun nehar. Burada ne var? Her. Derken uzatıyoruz. Meddi arız meydana geldi. Ve kullu. Bakın ve kullun fi gelmiş. Yani teminden sonra fi gelmiş. Öyleyse ihfa dediğimiz bir tecvid kuralımız var. Ve kullun fi Fi tabi. Felekiye. Bakın. Felekin yani tenvin var. Sonra y gelmiş. Öyleyse y, mim, nun, vav harflerinden birisi gelirse tenvinden sonra idgam maal gunne olur idi. Öyleyse nasıl okumamız gerekir? Feleki yesbehun. Feleki yesbehun. Meddi arız. لَالشَّمْسُ يَنْبَغِي لَهَا أَنْ تُدْرِكَ الْقَمَرَ وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ.